Herkese herkese merhaba arkadaşlar.
Sen
YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Bayse Cesur. Arkadaşlar bugün yanımda Buse Amigo var. Arkadaşlar bugün birlikte prenses oluyoruz. Ve hangi prenses olacağım ben? Ben Belle olacağım.
ben Rapunzel oynayacağım.
Buse de Rapunzel olacak.
Evet.
Şimdi ilk tabii ki de e, ilk tabii ki de e, suratımızı güzel bir bakımlayalım. Oğla, sonra da sonra da tabii ki de kıyafetlerimi giyeceğiz ama Buse'yi çok alamayacağım.
Evet.
Sadece giyindiği zaman Buse'yi böyle şöyle koyacağız. Sonra da göstereceğiz. O zaman başlayalım Buse'cim. Sen bakım.
Hadi ben burada çalışıyorum.
Burada bakımlarını buraya koydum.
Ben burada çalışıyorum.
Ne tam çalış. Nerede istersen çalış çalış derken yani hazırlan. Evet ama ilk bakım şeyimi alıp geliyorum. Evet.
Ben burada mı çalışacağım?
İstediğin yerde e, yap arkadaşlar. Şimdi ben şuradan bakım şeyimi aldım.
Ay koy.
Geldim. Geldim de geldim. Geldim de geldim.
İlk önce bir küçük fırça alacağım.
Evet şimdi bunu arkadaşlar. Au! Burada burasını yanlışlıkla şey koptu. Ama olsun, ben gene de kullanıyorum. K- kullanıyorum. Evet. Au! Evet bence
İlk önce kapatıcı süreceğim suratıma.
kap bakım yapıyorsun değil mi? Üf, arkadaşlar. Kapatıcımış. Tabii ki de yalan yapıyor.
Ya da ben burada şu
Evet. Arkadaşlar ben bir pamuk alıp geleceğim. Şundan hani yapacağım ya. Arkadaşlar ben her şeyi unuturum söyleyeyim. Gerçekten her şeyi unutan bir insanım. Buse de geldi almaya. Bir dakika ben sana vereceğim şimdi arkadaşlar.
Meyve koy.
Sana vermeyeceğim.
Niye? E ben cilt kremi koyamayacağım.
Evet gerçekten. Arkadaşlar Buse, Buse kullanamayacak.
Ben temizleyici koyamayacağım. Bana yasakladı ya.
Maalesef. Evet arkadaşlar Buse kullanamaz. Çünkü Buse...
Mami yasakladı.
Evet Mami yasakladı arkadaşlar. Ama bana yasaklamadı çünkü ben. Buse birazcık küçük oldu. Par Hayır Buse Mami yasaklamadı da ben öyle Buse'ye diyorum. O zaman yani Buse hani sanıyor ki hani babası yasakladı. O yüzden böyle bir tane hiç kullanmıyor. Elbiseme de inşallah akmaz. Evet. Yalnız ben az önce şimdi aldım elbiseleri, açtım falan. Okey. Au, neden böyle korkuyorum temizleyiciyi suratıma sürerken?
Korkma.
Buse de arkamda. Aynada kendine bakıyor. Ben de size bakıyorum kamerama.
Burada zaten ayna var. Benim iki tane var.
Şimdi şu an sürüyorum temizleyiciyi.
Arkadaşlar belki ne yapıyor? Arkadaşlar kameraya görünmek
Aa, ne kadar atlatıcı bu.
şuralarıma yapıyorum. Saçma yapmıyorum tabii ki de. Bence süper oldu. Evet. Temizleyicimizi sürdük güzel bir şekilde.
Ben, ben de temizleyeyim çok.
Evet. Bu arada makyaj yapmayı biliyor musunuz? Evet biliyorum. Şimdi benim en sevdiğim kreme geçiyoruz arkadaşlar. Ben bunu almıştım. Hatta okuldan dönerken almıştım arkadaşlar. Gitmiştim aldım, böyle otobüsle gelip gidiyorum ben. O yüzden.
Ben istemiyorum, korkuyorum yani.
Buse markete gidemiyor arkadaşlar. Babam alıp gidiyor. O yüzden ama ben otobüsle gidiyorum. Zaten babama da söylemiştim. Baba ben kendim gidebilirim.
Otobüse çünkü gidiyor.
Evet, otobüsler çok var benim okulumda. O yüzden ben de bir otobüs tutturup oradan gidip geliyorum. Yani bizim okul birazcık uzak. O yüzden ama okey. Evet, artık bakımımız bitti.
Taş kısmına geçebiliriz.
Evet, artık saç kısmına geçelim. Şunları ben bir toparlayıp geliyorum.
Yapıldığın çay
Evet arkadaşlar, şu an toplama birazcık uzun sürdüğü için bayağı oldu. Şimdi biliyorsunuz bakım şeyimi çıkaracağım. Buraya koyuyorum. Şimdi o zaman hem neyse hazırlanıyor bizimki. Evet, ilk saçımı tabii ki de salıyorum ve saçımı yapmaya başlıyorum. Bu kısım birazcık acıtılı olabilir. O yüzden bir, bir kapatıp alayım. Evet arkadaşlar, şu an saçımı saldım. Bu arada arkadaşlar ben saçımı kestirmiştim. Normalde saçım çok uzun benim. Ama şimdi bu kadar oldu. Evet neyse tamam. Şimdi başlayalım hemen. Üzgün konuya dönmeyelim. Ben çünkü ağlayarak kestim o saçı. Kestirdim.
O saçı aileye kesti.
Evet şimdi Buse sevinçle girdi ya.
Evet.
Neyse. Evet şimdi saçımı tarıyorum.
Senin girdi. Açık bir de korkmuştum.
Evet ya. Sonra saçını beğenmedim. Ben ben sanırım az alacaklar ama direkt kökten gitti saç.
Ben korktum. Korkarım.
Tabii ki de kökten gitmedi. Şuraya kadar aldılar. Korktum yani. Kaçtım hatta. <laughs> Ama yakalandım.
Abim korktu.
Evet ya.
Abi niye korktun?
Ama çok eskidendi.
Bir şeycik olmadım.
O zaman çok eskidendi arkadaşlar. O zaman ben ee,
Abi bir şeycik olmamıştı bundaki.
evet. Bu arada arkadaşlar e, böyle benim doğum günümdü.
Yani
Hatta dündü. Dün benim doğum günümdü arkadaşlar. Hatta çok güzel.
dört yaşına girdi.
Dört mü?
Evet, dört dört.
<laughs> Allah'ım ya. Dokuz dokuz. Allah'ım. Dur. Ay. Al. Allah'ım ya Rabbim ya Resul.
Evet.
Ay. Pardon. Ay Allah'ım. Arkadaşlar ben anlayamıyorum yani. Bu Buse aldı kafayı neyse.
Evet abi.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar şu an saçımı güzel bir şekilde taradım.
Ben ben
Bu arada prenses bölümlerini istiyorsanız lütfen bir like atarsanız çok seviyorum. Ama şimdi bu durumu bırakalım. Şimdi saçımı yapmaya çalışacağım. En zor yer. Neyse.
Bayağı.
Ama sizin için katlanacağım artık.
Tamam, bu böyle. Yumuşatayım ilk önce bir saçı bunu.
Arkadaşlar ben şimdi saçımı toplayıp geleceğim. Çünkü bayağı uzun sürebilir. O yüzden. Bay bay.
Yapınca insan.
Arkadaşlar ben bu tokayı takamayacağım.
Arkadaşlar ben hazırım, şu an ablamın yanında bekliyorum.
Arkadaşlar ben bu tokayı takamayacağım. Ama zaten bunu takacağım için bu olmayacak bu iş. O yüzden ben bunları yerine koyup artık giyinmeye başlayalım.
Ben de giyiniyorum.
Evet şunları ben koyup geliyorum aşkolar. Evet.
Aşk olay demeyin ya. Aşk olay demeyin.
Aşkolar. Aşkolar da aşkolar.
Aşk o deme canım çıkıyor.
Ay kıskanırım ne oldu?
Ay evet kıskandım.
Evet arkadaşlar şunları şunları koyalım.
Çatladı pasta.
Ve artık giyinelim.
Ben kafayı yedim.
Bir dakika. Şöyle bir şey yapacağız. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Şimdi biz şimdi ilk böyle efektsiz hali efektsiz hali şey yaptım. Arkadaşlar şunu gösteriyorum. Bakın. Taçlarını da göstereceğiz. Arkadaşlar işte şöyle. Evet, benim ilk ben göstereyim. Şöyle arkadaşlar ben bunu giyeceğim. Bu ise
İşte benimkisi böyle, ben bunu giyeceğim.
Rapunzel. Şimdi ben hemen yavaştan giyinip geliyorum.
Hemen taçlarımızı da göstereyim.
Evet, tamam, taçlarımızı da gösterelim. İşte benimkisi böyle. Bu saat giyinelim arkadaşlar. Ben bir kapatıp geliyorum. Giyinip geliyorum. Tananana, biz prensesiz.
Evet.
Ben Prenses Isabella.
Ay ben prenses hayatımın Rapunzel'iyim.
Evet arkadaşlar bir dakika şu efeyi değiştirdim ya. Nasıl efe? Ay bu daha şirinmiş.
Evet.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna artık gelelim.
Şimdi geldik gelelim.
Arkadaşlar eğer bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız sizi çok ama çok seviyoruz. Ve Disney prenseslerinde hangisini seviyorsanız lütfen adlarını yazın. Bir dakika Buse, bir dakika. Buse gel. Bella'yı mı en çok seviyorsunuz? Seviyor musunuz? Cinderella'yı mı? Rapunzel'i mi?
Unutulmaz unutulmazı Ariel mi yoksa Yeşil Kurbağa Prensesi mi? Onun adını bilmiyorum ama Yeşil Kurbağa Prensesi mi diyebiliriz. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Evet, bu arada saçlarım da bakın çok güzel böyle.
Benim saçlarım nasıl?
<laughs>
Normalde yapınca sayık oluyor. O yüzden ben de sayık yap.
Evet ama bu senin saçı sarı değil ama eğer bir videoda belki onun saçlarını sarı sarı boyayabiliriz.
Böyle yapın.
Eğer sarı bu senin saçlarını sarıya boyamamı istiyorsanız lütfen alta Bayse Cesur yazın. Bu senin saçını sarıya.
Ben birine basket oynamak istiyorum.
Tövbe estağfurullah. Kız, kızlar hiç olur mu basketbolcu? Neyse. Buse Amigo'ya da bana da lütfen like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyoruz. Bu arada
<laughs>
arkadaşlar aslında biz bunlarla böyle neden giyiniriz şimdi çıkaracaksınız. Hayır arkadaşlar. Bugün kostüm...
Arkadaşlar.
Tamam bir dakika Buse. Bugün kostüm partisi var ve bana da bunu yolladılar.
Ağlamaya mısın?
Tamam bir dakika. Bugün kostüm partisi var. Buse'nin okulunda da benim okulumda da kostüm partisi var. Oraya gideceğiz ve ben de artık hazırlan...
Arkadaşlar. Şurası yapışık görüyor musun?
Evet. Yapışık.
Ne mami yapıştırmış.
Evet.
Hmm.
<laughs> Salak ya. Neyse. Biz artık bu arada arkadaşlar artık benim gitmem lazım çünkü bayağı geç kaldık. Saat kaç bu?
Okula gideceğiz şimdi.
Okula gideceğiz. Evet, servis şu an gelecek arkadaşlar ve bizi okuldan okula getirecekler. Çünkü bugün okulumda benim kostüm partisi var. Bu senin de okulunda kostüm partisi var. O zaman bye.
Hadi abi.